Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her ne kadar gözüm şu taraftan güneş alsa da şöyle şu çok güzel, harika, şu mosmor açan çiçekleri size göstereyim istedim. Evet, bugün komşum bahçesine geliyormuş. Seslendi, yataktan kalktık, gözümüzü ovar ovamaz şöyle bahçeye çıktık. Evet, hem biraz uykumuzu açalım, hem biraz şöyle doğanın o güzelliğini izleyelim arkadaşlar sizinle beraber. Şu güzelliğe bakar mısınız? Evet. Rabbim ne kadar güzellikler yaratıyor. Bu otun şifasını bilmiyorum arkadaşlar. Belki de Rabbim hiçbir şeyi boşa yaratmıyor. Bunun da vardır. Belki de derken yanlış konuşmayayım. Belki de nelere şifalıdır diyecektim. Evet, Rabbim neler yaratmış. Hastalıkları vermiş ama yanında şifalı bitkilerini de vermiş. Derdine derman da vermiş. Evet. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Rabbim neyi yaratmış da kötü olmuş, neyi yaratmış da çirkin olmuş ki? Hiç de sebepsiz hiçbir şeyi yaratmamış. Evet, o kadar güzel şifalı bitkiler var ki burada şu anda bakıyorum etrafımda. Çok güzeller. Evet, komşumun bahçesini daha önce ben çekmiştim arkadaşlar videosunu. Şöyle şu güzelliklerin arasında çekeyim. Daha önce çekmiştim videosunu ama şöyle tekrardan bir bakalım. Şöyle hemen bir bakıyorum ben ilk görüşümde üzümler artık yapraklarını bayağı bir sarmalık hale getirmiş. İster etli sarma, ister zeytinyağlı yaprak sarması da yapabilirsiniz arkadaşlar. Artık Osmaniye'de bayağı bayağı bir yaz kendini göstermeye başladı. Bayağı havalar sıcakladı artık. Evet, şöyle kır çiçekleri içerisinde oturuverdim şuraya. Hem şöyle etrafı bir gözeteyim hem de harika o güzellikleri çekeyim istedim. Ay. Evet. Şöyle bir bakalım artık bahçede neler varmış, neler yokmuş arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş kalkalım. Gelincikler kıpkırmızı kendini göstermeye başlamış.
Şurada arılar var. Arıların yanına da pek sokulmayı düşünmüyorum. Komşumu da dün burnundan <laughs> sokmuş. Ay komşum. <laughs> Akşam gördüm. Bir değişiklik var burnunda. Arı soktu diyor. Evet. Arı bazen böyle yaramazlık yapabiliyor. Şurada hemen arkamızda arılar var arkadaşlar. Gördüğünüz etrafında kırmızı kırmızı gelincikler var. Gelincikler artık açıyor. Kendini gösterdi. Bu arada gelincik şerbeti paylaşır mısınız demiş takipçimin bir tanesi. Gelincik şerbeti arkadaşlar çok fazla eziyetli bir tarif değil aslında. Gelinciklere topluyoruz ve onları o siyah yerlerini bazıları kesiyor ama ben kesmedim. Hiçbir zararı yok. Kestikten sonra da yıkayalım arkadaşlar üzerindeki o polenleri. Sonra güzelce bir kavanoza koyup üzerine su dolduracağız. Gelincikler ne kadar çok olursa o kadar rengi koyu olur ve şerbetiniz daha bereketli, bol şifalı olur. Osmanlı mutfağında yer alıyor arkadaşlar. Şifacılar kullanıyormuş Osmanlı mutfağında. Benim astımıma gerçekten çok faydası oldu ama ben ihmal ettim kendimi. Devam etmedim. Devam etseydim bayağı bayağı şifasını gördüm aslında. Baharlarda eskiden daha çok oluyordum ben ama şimdi sadece baharda bahar alerjisi olaraktan oluyor astımım. Evet. Şöyle geçelim. Komşu buradaki de arı mı? Dolu mu bu kovan?
Vallahi bilmiyorum. Dolabım var, adamım var.
O zaman
Hangisi boş, hangisi dolu bilmiyorum.
komşu 1, 2, 3, 4 yerde var kovan. Ama hangisi öpecek, hangisi öpmeyecek bilmiyorum. <laughs> Sen ne yapıyorsun orada?
Ispanağı çek.
Ne yapacaksın yerine? Biber mi dikeceksin?
Ay.
Nasip. Rabbim verirse olur. Vallahi şuradaki yaprağın daha güzelmiş sanki, üzüm yaprağın.
Büyütse büyütseler her sene öyle diyor.
Öyle mi? Şöyle sarmalık oldu yapraklar. Artık toplayıp sarabilirsin komşu. Şu dip yapraklarını kartlaştırma, al.
Aç bir şey olsun da ilk yaprağını ellemeyeyim diyor.
Niye?
Bilmem bir şey olur diye korkuyorum.
Hayır canım, ne bir şey olacak. Daha iyi güçlenir, filizleri daha çok uzar.
Öyle mi?
Tabii. Üzerinde üzüm çiçeği de var.
Ay, Mayıs papatyaları açmış. Ben biraz da oraya gideceğim arkadaşlar. Mayıs papatyalarını çekelim. Şöyle arılara uzak uzak yerden geçelim. Tabii düşmeden. Ayağım kaydı. Evet, geldik. Ay, çok güzel. Şöyle oturalım. Şöyle Mayıs papatyalarını çekelim arkadaşlar. Çok güzel. Aşağıdayım. Papatyaların yanına geldim şuraya. Evet, daha yakından çekelim. Hem de şu papatyaları göstereyim arkadaşlar. Evet. Harika güzel papatyalara geldik. Evet arkadaşlar, papatyaları anlatmadan önce gelincik şerbetini anlatıyordum. Osmanlı mutfağına dayalı dedik. Osmanlı zamanına dayalı gelincik şerbeti. Hemen şurada var. Evet, bu gelincik şerbeti. Gelincikleri topladık arkadaşlar. Yıkayıp kavanoza koyduk. Birazcık içine limon tuzu ya da limon, sizin tercihinize bağlı. İçerisine koyup güzelce bir gün iki gün ister güneşe koyun ister koymayın. O zaten rengini hemen çabucak kolaycık verecektir. Peki ne yapacağız bunu? Birkaç gün, 3 gün sonra oluyor şerbetimiz. Bir sürahiye biraz şeker atıp, sizin kendi damak tadınıza göre biraz şeker atıp birazcık sulandırıp biraz da o şerbetimizden koyacağız. Buz gibi dolaba koyup yaz aylarında serinletici olaraktan hem de şifasından faydalanmak için kullanabiliriz arkadaşlar. Evet, şu anda şöyle güzel bir yerdeyim. Aslında bu bitkinin hiç şifasını merak etmedim. Bir resmini çekip aslında merak etmek lazım. Çünkü kim bilir nelere şifalıdır.
Tabii mevsimi geçmeden toplamak lazım. Evet, gelincik reçeli de yapabiliriz arkadaşlar. Gelincik reçeli de çok şifalı. Gelinciklerin yanına gitmeden şöyle papatyaları tekrar size göstereyim istiyorum. Evet, papatyalardan toplayıp kurutup çayını yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve nelere şifalı olduğunu zaten bilmeyen yok. Evet, uykusuzluğa iyi gelir, soğuk algınlığına iyi gelir arkadaşlar. Kadınsal adet regli sancılarına iyi gelir. Ve birçok antidepresan böyle sinirsel hastalıklara çok iyi gelir. Evet, uykusuzluğa da iyi gelir arkadaşlar. Mutlaka kurutup çayından faydalanmak gerekiyor. Soğuk algınlığına çok çok iyi gelen Mayıs papatyası. Evet, şöyle yavaş yavaş ineceğim. Şöyle aşağıda gelincikler açmış. Hemen gelinciklerin yanına geçelim ve orada bakalım artık başka hangi şifalı bitkileri görürüz. Onu hemen size paylaşmak istiyorum. Evet, gelelim gelinciklere. Bol bol şifasından faydalanalım arkadaşlar. Ben bu sene yeşil yapraklı haliyken tazesinden çok çok şifasını gördüm. Ve o kadar çok uyku verici, rahatlatıcı, dinlendirici, soğuk algınlığına iyi gelen, bağışıklık sistemini güçlendiren, çok çok saymakla bitmeyen şifalar olan gelincik otundan hem böreğini yaptım, hem otlarından kavurmasını yaptım, gelincik terlemesi yaptım. Çok şifalı bir bitki arkadaşlar. Şu anda da artık çiçek mevsimi. Artık çiçek mevsiminde haşhaşgillerden olduğu için hemen şöyle göstereyim. <clears throat> Şöyle minik minik kapsülleri var arkadaşlar. Artık bundan sonra otları, taze otları yenmez. Artık acımıştır, sütlenmiştir. Çünkü haşhaşgillerden yabani haşhaş diye de geçiyor. Evet, hemen şurada bir misafir var. Çiçeğin içerisinde polenlerinden faydalanıyor.
Evet, gelincik reçelini de toplayıp siyah yerlerini ister kesin ister kesmeyin. Ben kesmedim. Gülay Hanım acı oluyor. Kesinlikle acı olmuyor arkadaşlar. Acı oluyor diyenler oldu. Acı olmuyor. Ben bizzat tadına baktım, yedim, kullandım. Hatta benim dolabımda bile var arkadaşlar. Gelincikleri iyice polenlerinden yıkayıp arındırıp, tozundan toprağından arındırıp güzelce bir şerbet yapıyor. Reçeli nasıl yapıyor? Gül reçelini. Tıpkı onu da bunu da böyle reçel yapıyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. İçine tabi birazcık limon ya da limon tuzu koyarsanız rengini verir. Yoksa vermez bu kırmızı rengi reçelde. Evet, gelelim burada şahtere otuna. Evet, şahtere otu arkadaşlar aslında fazla kullandığında zehirli bir bitki ama kararında kullandığımızda mesela bir büyükçe bir bardağın içerisine bunu kurutup da kurusundan bir çay kaşığı kullanırsanız karaciğer dostu arkadaşlar. Vücudun ateşine, enfeksiyona çok iyi geliyor. Karaciğer tümörlerine çok iyi gelen bir bitki. Hatta bahar alerjisine, şimdi tam aslında benlik bu bitki. Biraz toplamayı düşünüyorum aslında tam mevsimi gitmeden. Şöyle göstereyim. Böyle üzerlerinde böyle kırmızı kırmızı, bordo benekli, minik minik harika güzel renklerde pembesi var, moru var, beyazı var arkadaşlar. Ve hatta kırmızımsı, daha kırmızımsı olan çeşitleri var. Birkaç çeşit olabiliyor bunların çiçekleri. Evet, dediğim gibi bunları da kurutup bir gölge yerde ovalayıp kavanoza koyup çayını yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Çukurova bölgesinde bolca yetişen bir bitki bu. Yaprakları maydanoza benzer. Şöyle göstereyim.
Evet, şahtereotu. Zaten internetten yazdığınızda da şahtereotu diye yazın arkadaşlar. Orada tüm şifalarını göreceksiniz. Tüm şifalarını orada da bileceksiniz. Evet, doğa şifayla, şifalı bitkilerle dolu aslında. Evet, turpotları topladık. Mevsiminde baya baya topladık ama artık daha şöyle tazeleri de var. Şöyle şöyle tazelerinden kopartıp hala zeytinyağlı salatasını yapma şansımız var arkadaşlar. Komşum bugün maydanoz biçecekti. Bahçe işleri. Bir gideyim biraz da onun yanında vakit geçirelim arkadaşlar. Şöyle etrafı çektik. Bol yeşillik. Zeytin bahçesi. Bu arada zeytin bahçesi derken zeytin yaprakları da çok şifalı arkadaşlar. Evet. Hemen gelelim şurada zeytin yapraklarına. Harika, güzel, şifalı bir bitki. Hatta korona zamanında bile vücuttaki o mikroplardan arındırıp vücudu tertemiz yapması için de bol bol da tükettik arkadaşlar. Bunları kurutup gölge bir yerde kurutacağız. Toplayıp ve bir kavanoza koyduk arkadaşlar. İsterseniz böyle un haline getirip bütün yemeklerinize, çorbalarınıza da koyabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Öyle tadı acımsı ya da fazla bir kokusu ya da tadı acı değil arkadaşlar. Kullanabilirsiniz. Evet, zeytin yaprağı çayı şekere, kolesterole, tansiyona ve tüm grip ve soğuk algınlığına, o korona gibi Covid hastalıklarına çok şifalı bir bitki. Zeytin yaprağı çayı. Evet, şöyle yavaş yavaş geçelim. Ve hemen burada daha önce videolarımda da paylaştım aslında. Geriye dönük videolarımda da var. Limon yaprağı çayı arkadaşlar. Tam da böyle tazecik tazecik filizlemiş. Şöyle. Bu filizden, filiz taze yapraklarından çay yapabiliriz arkadaşlar. Tabi Gülay Hanım bizim bahçemiz mi var? Taze yaprak bulamıyor diyenlere limon aldığınız yerlerden tabi üzerinde biraz kart oluyor yapraklar ama yine de çok şifalı ama taze yaprak tabi daha rehalı. Daha böyle taze. Süt mısır derler ya, bu da süt gibi yaprak.
Evet, fazla içtiğinizde müsül vazifesi görüyor arkadaşlar. Bağırsak düzensizliğiniz varsa, yani kabızlığınız varsa bunu biraz fazla içerseniz müsül vazifesi görür. Bağırsaklarınızı temizler. Bu arada limon çiçekleri harika güzel. Ve limonata gibi de içebiliriz arkadaşlar yaz aylarında. Şöyle tazecik filizler daha güzel olur. Evet komşucuğum, kolay gelsin.
Sağ olasın komşu.
Ne yapıyorsun?
Maydanozlarımın otlarını temizliyorum arasında.
Güzel de sulamışsın. Akşamki su canına değmiştir bunların.
Aynen öyle. Şuralarda biraz az bitti ama bak.
Evet. Biraz maydanoz kırptık arkadaşlar komşumun bahçesinden. Biraz da bana verdi. Biraz dolaba koyacağım ben. Derin dondurucuya atıyorum. Ayıkladık, oturduk zeytinin dibinde. Aslında bir kısacık da olsa video çekmek aklıma gelmedi komşu. Çekseydim iyi olurdu orada oturup sohbet ederken.
Aynen ha.
Neyse şöyle geldik bahçeye. Taze taze maydanoz, bahçe maydanozu gibisi yok, organik. Satın almayı istemiyorum arkadaşlar ben de. Komşum da aynı benimle hemfikir. Biz böyle küçük küçük de olsa bahçemizde yetiştirdiğimiz zaman en azından organik olaraktan tüketme şansımız, tüketme imkanımız oluyor. Biz de o yüzden böyle bahçemizden daha rehalı oluyor. Hem kendi yetiştirdiğimiz gübresiz olduğu için. Evet, şurada da ebe gümeci yetiştirmiş komşum. Ebe gümeci çorbası ve kavurması, süllümü çok güzel olur. Evet, burada yeşil soğanları var. İçinde de taze taze gelincikler yetişiyor komşu.
Aynen.
Hemen şurada az önce de gösterdim zaten şahtereotu. Baharda nasıl alerjimiz yükseliyorsa bu da alerjiye çok şifalı olan şahtereotu.
Bu değil mi komşu?
Evet.
Hı, bu ne?
O ballı baba. O da yeniliyor komşu.
He.
O da şifalı bir bitki.
Bak burada da şey bitmiş. Dereotum bitmiş.
Ballı baba, dereotu. Evet.
Bunlar da gelincik.
Bu gelincik ve ballı babayı da kavurması çok güzel olur komşu. Yani gelinciğin içine biraz da şifa niyetine
Hı. Aynen.
katabilirsin.
Nanelerim de coştu bak.
Ay naneler harika olmuş naneler de. Evet, şurada üzümler, üzüm yaprakları. Komşu şu alt yapraklardan al. Bence hemen sana bir sarmalık olur bunlar.
Şey yaptım da bunları toplayayım.
Hem şu filizlerin de uzamasına yardımcı olur. Bahçedekilerden de topla. Sana bir tencere baharda ilk şey çok lezzetli olur sarması. Evet, zaten bu komşumu biliyor musunuz arkadaşlar? Bir video çekiyorum, video hazırlığı yapıyordum. Görünmüyor ki bacım. Görünmüyor ki bacıma çok selam söyle diyen arkadaşlarımız var.
Benden de onlara selam olsun.
<laughs> Ben böyle güneşe doğru durmuşum tabii arkadaşlar. Bu videoyu ilk defa izleyen arkadaşlarıma söylüyorum. Komşu ben hazırlık yapıyorum. Komşum beni çeksin videoya diye. O da açmış böyle beni izlerken karanlık görünce tabii ben güneşe doğru yanlış tarafa durmuşum.
Komşu görünmüyor ki diyor. Ben diyorum komşu bir de resim çek. Ben hala böyle diyorum, poz veriyorum. Komşu bir de kapak resmi yaparım, resim çek. Nasıl çıkıyorum komşu derken görünmüyor ki bacım dedi orada. <laughs> O yüzden takipçilerim bilir. Görünmüyor ki bacıma çok selam söyle diyen takipçilerim var. Allah razı olsun hepsine. Bizden de onlara çok selam olsun. Evet.
Şöyle taze taze.
Ay vallahi bunun tadına doyum olmaz. Taze yaprak çok kıymetli komşu. Bak şunun altlarından da al. Bak şurada var. Ha bak onları al. Şunlar birer sarmalık olur. Kıyamıyorum komşu, ben biliyorum.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bak şu var ya, hemen dibine bak göstereyim kameranın önünde. Ha. Ama bir sarma olur ne güzel.
Oradan da toplayayım, birleştireyim.
Bak burada gelinciklerim olmuş komşu.
Aha, onları akşam suladım ki.
Ay tazecik bak.
Ha, adam bu saatte geldi.
Evet bunlar da taze taze naneler.
Arıların yanına.
Bahçendeki arıcı mı?
Arılarına bakmaya.
Bak şurada da çok güzel komşu onlara.
Şu biraz tatlı.
Tazecik.
İlk hasadımızı yaptık bakalım.
Afiyetle yiyin inşallah canım benim.
Sağ olasın komşum, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Ve like'larımızı unutmuyoruz arkadaşlar. Yorumlar kısmına bir çiçek, böcek, emoji de eklerseniz çok sevinirim. Evet, Instagram hesabım ve TikTok hesabımı da takip edebilirsiniz. Orada çok güzel reis eşliğinde, müzik eşliğinde şöyle reis videolar paylaşıyorum arkadaşlar. Evet, bizden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hem şifalı bitkileri hem de şöyle doğayı çektik birazcık. Dilimiz sürçtüğünce. Hemen şurada şeyi de göstereyim. Maltaeriğini de göstereyim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Evet, burada
Bak sen nane çek.
Maltaeriği. Biz Yenidünya diyor arkadaşlar. Yenidünya. Hem yaprağı şifalı hem kendisi şifalı.
Selamünaleyküm abla, kolay gelsin.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Sağ olasın abla, Allah razı olsun.
Hanımın ne yapıyor?
Vallahi o da evdeydi ya, daha ablasının yanına gitti, oradan geldi o da ya.
Ha. Selam söyle.
Evet, yeni dünyalar sararmaya başladı artık. Sulanmaya başladı ekşi ekşi. Hem ferahlatır ve diyet yapanlara da tokluk hissi veren, ferahlık veren bir meyve. Evet, tazecik de naneler.
Gel komşu.
Mis gibi kokar.
Çayını mı yapan, salatanı mı doğrarsın?
Sağ ol komşum. Evet, bugün kucağım dolu arkadaşlar. Yanımda şey götürmedim. Poşet götürmedim. Şöyle hemen çekeyim şurayı. <laughs> Şöyle penyemi önüne uzattım. Ve maydanozlara bak, köyden bahçeden maydanoz toplamış komşum. Kendi maydanozlarını kırptı bahçedeki. Buradakiler daha bebek olanlar.
Verdi. Gölgede oturduk, biraz onları ayıkladık. Tabii komşuda pişer bize de düşer diye bir laf var ya, Allah razı olsun komşum da verdi. Evet, sağlıkla sıhhatle kalın komşular, arkadaşlar, komşular diyorum, bugün de dilim sürçtü böyle. Evet, sağlıkla sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah. Tüm güzellikler sizlerin olsun.